Yanına. Dinle beni. Yavrum. Yavrum. Yani dinle beni. Arkadaşlar son kez söylüyorum. Aksi takdirde bu işten vazgeçeceğim.
Hocam buraya
Dinle beni. Şu an eğer konuşursan inan ki artık böyle kendi cezalarımla okulla ilgili cezalar uygulayacağım. Bir ikincisi, bu benim inisiyatifimde olan bir şey. Ben rehberlik saatindeyim. Çarşamba günü yapmıyorum. Bugün yapıyorum ve bunu böyle kullanıyorum. Öğrencileri mutlu etmek için. Artı, arkadaşınıza para vermemişsiniz. Söylemek
Ben verdim. Hocam benim param yok ama
Lütfen arkadaşınıza pastalarımızı kestikten sonra paranız varsa verin, yoksa en geç yarın getirin lütfen.
Fotoğraf çekecek serbest mi? Serbest.
Ama gürültüsü. Asla beni dinle. Asla hiçbir şey yapmayacağım bir daha.
Be.
Beni çekme, ben bunu yapayım. Aa, üç tane pasta almış, yine cezalı.
Hocam kakaolusu yokmuş, sadece bundan var. O yüzden bunu aldım.
Aman tanrım.
Geç.
Ya bunu da çek.
Ya ya.
Getireceksiniz.
Arkadaşlar disiplin, disipline götüreceğim artık.
Musunuz?
Disipline götüreceğim.
Keselim hadi.
Disipline götüreceğim. Başka çarem kalmadı. Son. Bu disiplin cezasıyla da bir ömür boyu öğrencilik boyunca git.
Kesiyorum. Hayır. Kesme. Doğru
Arkadaşlar bu ilk ve son olacak. Bitti. İlk ve son. Yeter artık ama. Yeter artık ama. Bir susmayı öğrenemiyorsun ya.
Ay bak beni çek. Hocam iki dakika oldu ya, az kaldı.
Hani mumlar?
<laughs>
Ay mum maytap.
Çektim ben, çektim.
Evet.
Kesiyor musunuz?
Torbalar nerede?
<laughs>
Çek sen yerine. Çek dediğim zaman çekersin.
Tamam hocam, tamam çekiyorum hocam.